Dağ ürünlerinden, dağ ürünlerinden mucize ilaç çiriş diye durmaz. Evet, basur olanlar buraya. Evet, Lokman Hekim'in mucize ilacı buyurun. Lokman Hekim'in mucize ilacı buyurun. Evet.
Kilosu kaç lira?
Çirişe gel, çirişe.
Kaç lira kilosu?
otuz lira efendim, otuz. Doktor doktor gezmeye gerek yok bakın. Evet, dağ ürünlerimizden muhteşem bir ilaç. Çiriş. Gel vatandaş gel, çirişe gel. Mucize ilaç, çirişe gel, çirişe. Basur olanlar buraya, basuru. Yalandan doktor doktor gezmeyin bakın, basur olanlar buraya. Dertlerde şifa dedik bize. Yalandan doktor doktor gezmedik. Basura bir ilaç yok ki. Basuru tedavi etme ne var? Bu dağ ürünlerimizden mucize bir ilaç olan çiriş otumuz. Bu dağların yüksek kesimlerinde olur. Allah tarafından yetişmiş bir ürün. Yani insanların ekip biçtiği bir ürün değil. Bu ürünümüz e, özellikle basur, basur hastalarına, hemoroid yani basur hastalarına, e, şekere çok iyi. Bu e, diyabet hastalarına çok iyi. Özellikle yatalak hastalara var ya, yatalak hastalara mutlaka yenmesi gereken bir ürünümüz. Kilosu şu anda şu anda kilosu otuz lira, önümüzdeki hafta düşer. İlk, ilk geldiği için biraz yüksek olabilir. Ama önümüzdeki haftadan itibaren düşer. Çünkü vatandaşa öğrettik yani, öğrenenler tiryakisi oldular. E, bir de faydasını gördüler. Çünkü gerçekten mucize bir ilaç. Bağırsakları ishal yapmıyor, çalıştırıyor, düzene sokuyor. Bunu on beş gün yoğurtlu yiyen her insan bağırsaklarını düzene sokar. Annesinden yeni doğmuş gibi o şekilde faydalı bir ilaç. Ürün demeyelim buna, ilaç diyelim. Gerçekten ilaç bu. Bunu da bütün yani basur hastaları denesinler, baksınlar. Eğer başarılı olmazsak ne derlerse ben yaparım. O, o şekilde test ettik, onayladık yani. Özellikle kendimde denedim, kendimde denedim. Yani ben de çok başarılı oldum, hastalarıma da, bütün müşterilerimde de başarılı olduk. Tamam, sen bir dakika dur. Beni çektirmişsin.